Şimdi konumuz jQuery ile açılır bir pop-up yapımı. Pop-up'tan kastım, butonun üzerine tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi arka plan kararak ön planda yeni bir div açılıyor. Bunun bir benzerini ya da aynısını jQuery'de yapacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım. E, ilk öncelikle bir buton oluşturalım. Bu buton e, şöyle yapayım ben butonumu. A link diyeyim. Tıklıyorum. A tıklamadan önce body'mi sıfırlıyorum. Margin sıfır, padding sıfır, A tıkla, e, width yerine padding on piksel, background e, C sıfır üç, border sıfır, border radius üç piksel, color F F F, text decoration none. Yanlış yere tıkladık. Şurada neden olmadı? Ve bunun adı link olacak. Burada da gelip font on iki piksel sans serif diyebilirim. Border üç piksel solid desek. Şöyle margin desek çalışmayacak büyük ihtimal ama çünkü pozisyondan dolayı üstte çalışmadı. Margin top desek de çalışmayacak. Neyse, bunun pek bir önemi yok. Şunu bir div içerisine alabiliriz. Div div'i buradan e, beş dokuz yüz altmış piksel, margin sıfır auto diyerek şuradan da yüz piksel diyerek iki yüz oldu ama istediğimiz yere çekebiliriz. Şöyle beş yüz piksel dedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi butonumuz hazır. Ee, bu işlemden sonra bir de shadow diye bir div oluşturacağım ben işte. Shadow divim ve altına ise şöyle e, nasıl bir div oluşturayım? Şöyle boşluk bırakayım ki anlayın. Pop-up adında bir div oluşturayım. H üç şuradan kopyalayalım.
P'mizi de alalım. P'mizi de aldık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içerik hazır. Ee, şimdi bir takım düzenlemeler yapalım. İlk öncelikle Shadow'a diyelim ki width yüzde yüz, height yüzde yüz, position fixed, ee, background R G B'ye sıfır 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 nokta sekiz olsun. Görmüş olduğunuz gibi böyle geldi. Ee, şu divden dolayı yüz piksel şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi düzgün çalışıyor. Ee, şöyle yapınca üstte geliyor. Neden? Şurada düzeltebiliriz. Top sıfır, left sıfır diyerek e, bunu düzelttik. Basit bir işlem zaten. Ee, bu işlemden sonra yapmam gereken şey, daha şunu dokuz yapsak daha güzel olur mu? Hayır. yedi yapalım hatta. Ki daha belli olsun. Şimdi bunu gizleyeceğim. Hatta bunu gizlemeyeceğim. İlk öncelikle pop-up'ımı oluşturacağım. Pop-up width üç yüz elli piksel, min height otuz piksel, background F F F, position up, absolute, left yüzde elli, top yüzde elli diyorum. Böyle geldi. Şunu yüzde yirmi yapalım. Daha yüzde kırk yapalım. Şunu ise yüzde yirmi yapabiliriz. Ee, şöyle yüzde otuz desek. Evet, geldi. Şimdi isterseniz düzenleyelim pop-up'ımızı. Pop-up içerisindeki H üç background F sıfır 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 border bottom bir piksel solid C C C. Ee, bu işlemden sonra font on altı piksel amaranth diyorum. Şurada padding'ine sıfır dersem, pardon, margin'ine sıfır dersem eğer o da düzelecektir. Hatta şuradan bir de padding versek iyi olacak. Padding yedi piksel.
Text align center. Tamamdır. Sanırım biraz küçük oldu bu. Ben bunu dört yüz elli piksel yapacağım. Evet. Hatta şunu beş yüz yapalım ki rahatça görelim ne yaptığımızı. Ee, bu işlemden sonra bir de ne vardı? İçeriğimiz vardı. Pop-up neydi? P. Padding on piksel, font on iki piksel, sans serif, hatta yirmi iki pikselde line height verelim. Şurada padding'e yirmi piksel diyeceğim. Şuradan üstten ve alttan on piksel, soldan ve sağdan yirmi piksel olsun diyeceğim. Basit bir şey yaptık. Birebir aynısını yapmaya gerek yok zaten. Şuradan gelip hatta şununkini yirmi dört piksel, color altı altı altı. Ee, pop-up'ıma gelip şuradan border left bottom radius diyeceğim. üç piksel. Nasıl yazıyordu? Bunu tam olarak hatırlamıyorum. Border bottom left right yedi piksel öyle miydi? Şunu Google'dan bir bakayım arkadaşlar. Evet, border bottom left radius'muş. Bottom left tabi ben right yazdığım için olmadı. Doğru yazmışız. Evet, çalıştı. Aynısının bir kopyasını border bottom right için yapacağım. Evet. Bir de neyimiz var? Border'ımız var. Ee, şurada pop-up'ta bir problem var sanki. Üstten ve aşağıdan on beş piksel, sağdan ve soldan yedi piksel yapacağım. Ki daha rahat görebilelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi içeriğim hazır. Şimdi buna gelip ben bir de border e, beş piksel solid R G B'ye sıfır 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 nokta sekiz diyorum.
Bu az oldu galiba. on piksel yapıyorum bunu. Ne oldu? Son dosyamızı kaybettik yanlışlıkla. Evet. on piksel yapmıştık. Nerede? Göremiyorum. on piksel solid R G B A. Ee, evet. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şurada. Aslında şurada şunu gelip de border radius on piksel diyebilir miyiz? Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta böyle daha güzel olduğunu düşünmüyorum. Border left bottom ve border left pardon bottom left bottom right. Evet, bu şekilde güzel oldu sanırım. Yani bana göre e, güzel. Bir de şuraya kapatmamız için bir tane ikon ekleyelim. Onu da şöyle pop-up'ın içerisinde şuraya ekleyeyim. Span yanlış yazdık. Span çıkış diye. Bu çıkışa bir resim ekleyelim. Image klasörü içerisinde benim önce hazırlamış olduğum bir exit nokta gif dosyam vardı. Evet, şimdi çıkışı düzenleyelim. Çıkış position absolute top sıfır right right olsun, right sıfır diyorum. Evet, tamam. Şimdi top on piksel diyelim. Right on piksel diyelim. Gayet güzel. Bir de cursor yapalım. Cursor pointer diyorum. Bence oldukça güzel bir pop-up oldu arkadaşlar. Daha geliştirmek sınırlı ama bir pop-up ne kadar geliştirilebilir onu da bilmiyorum. Ee, şimdi yapacağım şey şu. Bakın burada biz shadow'u ne yaptık? Gizlemedik. Şimdi display none diyorum. Shadow gitti. Şimdi aynısını bunun içinde yapalım. Pop-up'a gelip display none diyorum. Tıklaya tıkladığım zaman gelsin. Ne diyeceğim? Tık, neydi linkimiz? Link. Ama jQuery'de bunu yapıyorum. Class mıydı bu arada? Class'mış. Link'e click yaptığımda function İlk önce Shadow'um, ardından pop-up'ım fade in'li bir şekilde, hatta slow bir şekilde açılsın. Bakın, tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi pop-up'ım başarılı bir şekilde e, gelmiş bulunmakta. Peki Shadow'a, arka plana tıkladığımda ve Exit'e tıkladığımda, yani şuradaki az önce link verdiğim yere tıkladığımda kapanmasını istiyorsak ne yapacağız? Ne vermiştik biz burada? Span çıkış. Şurada return false yapacağım. Niye? Çünkü bakın, şunu siliyorum. Tıkladığımda direkt diyez atıyor. Return false yaptığımızda bu sorundan kurtulabiliriz. İsterseniz deneyelim. Gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise dediğimiz işlemi yapalım. Shadow'a tıkladığımda ya da çıkışa tıkladığımda, click yapıldığında function e, shadow'u ve pop-up'ı fade out ile slow bir şekilde kapat diyorum. E, tıklıyorum. Şöyle tıklıyorum, gidiyor. Tıklıyorum. Exit tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gidiyor. E, gayet güzel bir uygulama oldu bence. E, bunu tabi dediğim gibi geliştirmek istediğinizde ki ne kadar geliştirilebilirse artık. E, bu dersim bu kadar. Beni w w w nokta e tire firat nokta com'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.